Selamun aleyküm canlar. dokuz Aralık'tan itibaren M L B B Rising Open Ligi oyunumuzda. Bu ligle ilgili bütün detayları sizlere anlatıyor olacağım. Ve dokuz Aralık'tan itibaren ön kayıtlar başladı. İlk olarak ön kayıt butonuna basarak burada ön kaydınızı oluşturabilirsiniz. İsterseniz takviminize eklersiniz. Telefonunuz sizi otomatik uyarır. Ön kaydımı ekranda görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde yaptım. Yukarı kısımdaki takvime tıkladığınız zaman M L B B Rising Open Ligi bu ayın on ikinci ayın yirmisinde başlayacak canlar. Bu seferki M L B B Rising Open Ligi'nin konsepti her oyuncuya açık olacak. İster yalnız ister takım arkadaşlarınızla birlikte katılım sağlayabileceksiniz. Şimdi gelelim M L B B Rising Open'la ilgili detaylara. Bu detayları sizlere aktarırken kurallar kısmından kademeli bir şekilde gitmek istiyorum. M L B B Rising Open'a hoş geldin. Her hafta sonu belirli saatlerde düzenlenecek olan tırmanış evresi için hazır ol. Her hafta üç galibiyet almak e-sporcu seviyeni yükselterek daha yüksek seviyeli turnuvalarda mücadele etmeni sağlar. Belirli e-sporcu seviyesine ulaştığında klasman şampiyonasına katılma şansı yakalayıp kendi klasmanınızda takdir gören bir e-spor yıldızı olma fırsatı elde edebilirsiniz. Burada bahsetmiş olduğu kısımlar şampiyonluk yolculuğu arkadaşlar. Buradaki kademeleri geçip tırmanarak klasman ligine geliyorsunuz. Rehber kısmında formattan bahsetmiş. Her hafta sekiz takımdan yalnızca biri ilerleyebilir. Toplamda üç galibiyet aldığında mevcut kademende geçerli bir e-spor yıldızı unvanı ve bir sonraki hafta daha yüksek bir kademede mücadele etme şansı yakalarsın. Bahsetmiş olduğu kademelerde burası. Mesela bu kademedeyim. Katıldım Rising Open'a, üç maç aldım. Şu kademeye geçiyorum. Bir sonraki hafta burada devam ediyorum. üç maç kazandım. Sonra burada. Böyle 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 kademeleri tek tek ilerliyoruz. Rehberde şampiyonluk yolundan bahsetmiş. Mahalle konumuna göre sana özel şampiyonluk yolu tasarladık. Bir mahalle oyuncusu olarak başladığım bu yolda sürekli seviye atlayarak en nihayetinde klasman şampiyonu olabilirsin. Yine aynı yerden bahsediyor. Otomatik olarak kendi mahalleleriniz gelmiş olabilir ki öyle de kalsın zaten arkadaşlar. Kendi mahallenize yükselerek klasman kısmına gelebiliyorsunuz. Yani şampiyonluk yolumuz burası. Buradan başlayıp zirveye doğru gideceğiz. Takım yapılarından da bahsetmiş. Burası çok önemli. M L B B Rising Open'a ister tek başına istersen de takımca katılabilirsin. Lig veya tırmanış seviyesi gibi farklılıklar takımca girmene mani olmaz. Arkadaşlarına birlikte oynamanın eğlencesini doyasıya yaşa. Burada da demek Diyelim sizin liginiz Epic, diğer arkadaşım Büyük Usta, öbürü Mistik, öbürü Efsane. Bu ligler fark etmeksizin, bir de bulunduğunuz şuradaki klasmanlar fark etmeksizin şu kısımda oluşturduğunuz takımla birlikte turnuvalara katılıp eğlencenize bakabiliyorsunuz. Birazdan takım oluşturmayı da anlatacağım. Rehberde mağaza yapısından bahsetmiş. Her M L B B Rising Open maçında maçı kazansan da kaybetsen de M R O, M L B B Rising Open jetonları kazanırsın. Bu jetonları M R O mağazasındaki birbirinden zengin ödüllerle takas edebilirsin. M R O mağazamızda şurası arkadaşlar. Biriktirdiğiniz paralar şu kısımda gözükecek ve bu paralarla birlikte ekranda görmüş olduğunuz gibi Uranüs'ün kostümü olur, diğer eşyalar olur. Aşağıya doğru gelelim. Bu mağazadaki eşyaları alabileceksiniz ki Mobile Legends oyunu ilerleyen dönemlerde buraya birçok daha değerli, daha kaliteli eşya ekleyecek. M R O mağazasının rehberini okumayı unutmayın. Bu kısımda da önemli detaylar mevcut. Rehberde mücadele haklarından bahsetmiş. Burası da çok önemli. M L B Rising Open'da bir maç kaybettiğinde mücadele hakkın eksilir. Bu mücadele hakkı nedir? Göstereceğim sizlere. Ve hiç hakkın kalmadığında turnuvaya katılamazsın. Fakat canını sıkma. Haftalık ücretsiz hakların yanı sıra görevlerden ve M R O mağazasından ilave haklar kazanabilirsin. Mücadele hakkı dediği de şu canlar, mağazaya girdiğimiz zaman haftalık olarak ücretsiz bir adet M L B Rising Open mücadele hakkı alabiliyoruz. Bak ücretsiz olarak aldım. Tamam diyorum. İstersem yirmi elmas karşılığında da bir tane daha alabilirim. Böylelikle iki adet mücadele hakkım elde etmiş oluyorum. Mücadele Mücadele haklarını oyunumuzun etkinlik kısmına giriş yaptığımızda M L B Rising Open şimdi oyunda kısmından da alabiliyoruz. Burada görevler var. Turnuva ısınmaları ve zafere yükseliş diye alanlar var. Zafere yükseliş alanında bir tane hak elde edebiliyoruz. Böylelikle üç hakkımız olacak. Şunları bir toplayalım canlar. Bir de buraya geldiğimiz zaman ödül takası kısmına bakın, alt tarafta bir tane daha var. Böylelikle dört tane M L B Rising Open mücadele hakkı elde edebiliyoruz. Ve buradaki kurala baktığımız zaman diyor ki canını sıkma, haftalık ücretsiz alabiliyorsun. Görevlerden ve M R O mağazasından ilave haklar kazanabilirsin. Böyle dediğine göre demek ki bu görev bir kereye mahsus değil, sürekli gelen bir şey olacak ki biz haklar elde edebilelim. O yüzden içiniz rahat olsun. Bu mücadele hakları nasıl eksiliyor? Bunu da altıncı kuralda ilerlemenin korunması kısmından bakacağız. Haftanın mücadele hakları bitmiş olsa bile ilgili herhangi bir maça katıldığın sürece ilerleme durumun bir sonraki haftaya kadar korunur. Ve böylece zirveye uzanan yolculuğunda daha rahat olursun.
Bu şu demek oluyor canlar. Diyelim benim mücadele haklarım var. Her hafta belli bir miktarda bu mücadele haklarından alabiliyorum. Yani kaybettiğim zaman o mücadele haklarım gidiyor ya. Kaybettim diyelim, şampiyonluk yolunda şu kademedeyim, tamam mı? Bu kademedeyken kaybettim. Bunu kurala baktığımız zaman Mobile Legends oyunu koruyor. Bir sonraki hafta geldiğinde yeni haklar, yeni biletler aldığın zaman kaldığın yerden devam ediyorsun ve böylece ilerlemeni korumuş oluyor Mobile Legends oyunu. Rehberin ödüller kısmına baktığımız zaman da çeşitli kademelerde galip çıkarak bol miktarda şampiyon ödülü alabilir ve özel şampiyon onur ekranı kazanabilirsin. Buna ek olarak tırmanış evresinin bitiminde sezona özel kostüm ödüllerini açma şansın olacak. Bakın, açma şansın olacak. Bu hani Silvana'nın bir kostümü var ya, kredi puanın yüksekse alıp oynayabiliyorsun falan. Bu da sanırım öyle bir mantıkta olacak. O lige ulaştığında o kostümü kullanabileceksin gibi bir durum olacak ama burayı Mobile Legends oyunu belki ilerleyen dönemlerde her sezon yeni kostüm getirilen bir hale getirebilir. Bilginiz olsun. Düşünsenize M L B Rising Open alanına her ay ya da iki ayda bir, üç ayda bir yeni M L B Rising Open kostümü geliyor. Mükemmel olmaz mı? Umarım bunu Mobile Legends oyunu bu sisteme entegre eder. sekizinci kuralda çok güzel bir kural. Oyuncuların adil olmasını temin etmek amacıyla katılımcıların kredi puanının en az doksan olması gerekmektedir. Bu nedenle lütfen her maçı ciddiye al. Mahalle ön elemesinden bölgesel elemelere kadar olan maçlardan oluşmaktadır. Şampiyona sezonun son iki haftasında başlar. Bölgesel elemeleri kazandıktan sonra şampiyona için ön kayıt yapabilirsin. Son kısımda konum yasal uyarısı var. Burası çok önemli arkadaşlar. Tüm oyuncuların konumunu belirlemek için kullanılan harita üçüncü bir taraf tarafından sağlanmaktadır. Yalnızca referans amaçlıdır. M L B ekibi ve Moonton bundan sorumlu değildir. Mahalle haritası diye bir alan var. Burada şimdi ayarla butonuna basın ve bulunduğunuz yere göre konumunuzu ayarlayın. Eğer ayarlı değilse. Ben de otomatik geldi Trabzon diye. Sizde de büyük bir ihtimalle bulunduğunuz yere göre otomatik gelecektir konum. Şimdi gelelim etkinlikle ilgili diğer detaylara. Şampiyonluk yolculuğundan bahsettik. Burada tek tek kademeleri geçerek kademelerde bulunan ödülleri alabiliyorsunuz. Şöyle tıklayalım, tek tek görelim. M L B Rising Open jetonlarını da görebiliyorsunuz. Bulunduğunuz yerde bölgesel elemelere ulaştığınızda da Lolita'nın ekranda görmüş olduğunuz kostümünü kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ve şu gözlük işaretine bakalım. Oyundaki birçok çeşitli yerde Rising Open'daki başarınız gözükmekte. Sohbet arayüzünde, profilinde ve girmiş olduğun lobide.
Zaten klasman şampiyonluğuna geldiğinizde yığınla elmas kazanma şansınız olacak. Burayı da gerçekten çok merak ediyorum. Buranın rehberine de şu sağ üst taraftaki soru işaretine basarak erişebilirsiniz. Burada bütün detayları vermiş Mobile Legends oyunu. M R O kayıtları kısmından da geçmiş maçlarınızı, ilerlemelerinizi vesaire kontrol edebiliyorsunuz. Mahalle haritası, mahalle haritamızı görüp konumumuzu ayarladığımız kısım. M R O mağazası da biraz önce gösterdiğim gibi biriktirmiş olduğumuz M R O jetonları ile alışveriş yaptığımız, özellikle M L B Rising Open mücadele haklarını almış olduğumuz alan. Şimdi gelelim takım olayına. Takıma katıl butonuna bastığım zaman karşıma bana gelen davetler çıkıyor arkadaşlar. Bu davetleri kabul edersem bir takımın içerisinde yer almış oluyorum. Reddettiğim zaman da otomatik gidiyor davet. Ama istersem kendim takım oluşturabilirim. Takım oluştur butonuna bastığım zaman e-spor takımı kurduktan sonra takım arkadaşlarına birlikte Türkiye klasmanına kayıt olabilirsin. Kayıt olduktan sonra bir daha takımını, klasmanını değiştiremezsin. Tamam diyelim. Hemen geldik buraya. Takımımızın adı şu anda bu. Düzenle butonuna basarak takımıma bir isim vereyim. Takımımın adını bu şekilde yaptım. Kaydet butonuna bastığım zaman hemen bir uyarı geliyor. Takım ismini değiştikten sonra yedi gün boyunca tekrar değiştiremezsin. Güncel değişiklikler. Tamam. Takımımı oluşturdum. Türkiye Trabzon Merkez. Üye bilgisi kısmına tıkladığım zaman buraya ben üyeler davet edebiliyorum. Davet ettiğim üyeler de benim farklı şehirlerde olan arkadaşlarım. Yani mahalleme Trabzon yazıyor diye ben gidip farklı yerlerdeki kişilerle oyuna giremem diye bir mantık yok arkadaşlar. Girebilirsiniz. Ben şöyle bir davet edeyim insanları. Gördüğünüz gibi bu şekilde davet de yapabilirim. İstersem önerilenler kısmına tıklayıp oyunun bana önerdiği kişileri de davet edebiliyorum. Buradaki listeyi beğenmedim mi? Yenile butonuna basarım. Belli bir saniye beklerim ve böylelikle listeyi de yenileyebilirim canlar. Bu şekilde üye davetlerini yapıyorum. Üyelerimin gelmesini bekleyeyim. Ekranda görmüş olduğunuz gibi davet ettiğim oyuncular takımıma geldi. Takımın adı bu. Şöyle takıma bir tıklayalım. Üyelere tıkladığım zaman üyelerimin, davet ettiğim kişilerin hepsini görebiliyorum. Şuradaki nokta işaretlerine tıkladığım zaman istersem liderliği devredebiliyorum, İstersem üyeyi ekipten çıkartabiliyorum. Bunun yanı sıra e-spor takımıma baktığım zaman takımdaki oyuncuların mahalle seçmelerinde mi, daha yüksek yerlerde mi, ligine kaç maç atmış, hangi koridorda oynamış, favori kahramanları neler, buna benzer bilgileri de burada Mobile Legends oyunu bizlere sunmuş. Videonun başında söylediğim gibi takvime tıkladığınızda siz de görebilirsiniz. M L B Rising Open Ligi bu ay on ikinci ayın yirmisinde başlıyor. on dokuz Aralık'tan önce ön kayıtlarınızı şu kısımdan yapmayı unutmayın. Son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Mobile Legends oyunu şu üst kısımda gördüğünüz alanda güzel bir tanıtım videosu paylaştı. Bu tanıtım rehberini de çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çok önemli detaylar var. Evet canlar, bu videoda bu şekilde, umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Takıldığınız yerler olursa lütfen Lütfen yorumda belirtin. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Allah'tan bir mani gelmezse yarın güzel bir video ile birlikte karşınızda olacağım. Yarınki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.